Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light, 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 light this shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de yeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte ne yapıyoruz mu? Hemen anlatıyorum. Livink'teyiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Tamam. Şöyle bir atlayalım. Sesini de açalım bir. Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de yorumlarda yazabilirsiniz. Veya hangi oyunu oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Aa, yanlış anladım. Dur, yanlış atladık. Neyse, şuradan çeviririz. Tamam. Şimdi hemen buraya atlayalım. Şöyle lootlayalım burayı. Hemen şöyle yapalım bir. Hemen şöyle gidelim bir. Burayı lootladık. Karşı eve geçeceğiz şimdi. üç x'imizi de bulduk. Bir M dört falan olsaydı daha güzel olurdu ama.
This
Bir saniye. Heh, tamam. Şurayı da lootlayıp arkadaşlar adamların olduğu tarafa gideceğim. Ben Scar'la değiştiririm. Şunu atayım. Bir tane yeterli. Şöyle atlayalım. Bunları toplayalım. Burada bir şey yok. Şuradan bir sisimizi alalım. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şu anda kimse yok. Şöyle yapalım bir. İlk killimizi aldık. Bu bottu sanırım. Şimdi D P alsam mı düşünüyorum ama almasam daha iyi olur. Şöyle yapacağım. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu al. Tam önüme drop indi. Adamlar da burada. Arabanın sesini duydum. Yakındalar. Gördüm. Buraya doğru ateş ediyor ama şu anda gözük gördüm. Bayılttım onu. Şöyle yer değiştireceğim.
Şimdilik arkadaşlar son bir bakacağım. Bir tane adamları bayılttım. Gördüm adamı. Diğer adam nerede onu göremiyorum. Neyse biz şimdi şuraya bakalım şimdilik. Ama onları alacağım. Mermimi boş harcamayayım. Çünkü az mermim var. Bana atmaya çalıştı bomba ama gelmedi. Ben şöyle yaptım. Aa, bombam yok. Nasıl? Üç kişiler sanırım. Biri sağ tarafa geçiyor. Ona ellemeyeceğim. O bana doğru rushlarsa geleceğim. Hemen bir yön değiştirmem lazım. Şöyle yapacağım.
Böyle bir yer değiştireyim. Heh. O adam oraya doğru pushlayacak. Ben de onu alacağım. Hadi. Ha, biri daha geldi. Ben onu almam lazım. Bu adamın yanına gideceğim. Ben şuradan M dördü almam lazım. Hı. Şu uzu yerine de kar doksan sekiz alacağım. Böyle.
This is the future.
Bakayım adam nerede? Bunu aldık. Adamı bayılttım. Nereye gitti?
Evolution. This is the future.
Adam yok. Buraya at.
Evolution.
Tam şuradan bomba sesi geldi ama nereye? Ha. Ha, adam oradaymış. Ben onu fark etmedim. Neyse, dört killimiz oldu arkadaşlar.
Hemen şöyle bir dört x'i alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alırsak. Ha, iki bomba var. At. At. Al. Ya of. Neyse tamam. O diğer adamı indiremedim ama olsun. Şimdilik böyle devam edelim. Kastı ama adam mı var? Bu arada arkadaşlar kanalımıza destek için, destek amaçlı abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şu su tarafından gitmek istemiyorum ya. Şu taraftan gideceğim. Saniye yeterse. Tamam, aynen aynen. Şu taraftan. Bir tane enerji içeceğimizi içelim. Bir tane daha içelim. Hayır yeme. Koş. Hadi. Heh, tamam. Hemen şunu içmem lazım. Bir tane daha içelim. Buradaki adamlar son saniye kadar çıkmayacak. Onu biliyorum çünkü. Ben alana bir gideyim. Tam şuradan biri sıktı. Ha, gördüm.
Aa, eğilmeyi unuttum. Neyse, beş kill ile maçımızı bitirdik arkadaşlar. Ben şöyle yapalım. İkinci olmuştuk. Altın e, şeyinden de, altın rankından da git çıkacağız. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.